Merhabalar değerli yatırımcılar. Bugün Amerikan borsası hakkında, Amerikan borsasındaki yapay zeka şirketleri hakkında babaları ve yavruları olarak bir ayrım yaparak video çekmeye karar verdik. Burada inceleyeceğimiz şu an itibariyle 8 adet şirket var. Öncelikle şu şekilde bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bakın, incelemezsek olmayacaktı dediğimiz işte NVIDIA, Microsoft, Google gibi sektörün öncüleri olan dev şirketler yapay zeka alanında çalışmalarını zaten sürdürüyor. Fakat bu şirketlere nerelerde ne şekilde uzun vadeli yatırımlar yapmanın bu süreç devamında daha mantıklı olacağını konuşmaya çalışacağız kendi görüşümüzce. Bakın, Nasdaq endeksi şu anda tarihi rekor seviyesiyle 24.730, 25.200 seviyeleriyle tarihi rekor fiyatlarında işlem görüyor. Geçtiğimiz 2015 yılından beri, yani 10 yıllık süreci ele aldığımızda Nasdaq tarafındaki düşüşler %16, %22, %31, %37, %26, yani takriben ortalama %25'lik bir düşüş sapmasıyla hareketlerine devam ediyor. Görüyor musunuz? Ve akabininde yükselişine devam eden bir trend içerisinde Nasdaq. Bakın şu anda da eğer %25 aşağı yönlü çekilmeler Nasdaq'ta yaşandığı takdirde 18.200 seviyeleri Nasdaq'ta bu minvalde gelebilecek seviyeler diyelim. Ve biz bu düşen endeks sürecinde bu baba firmalarda oluşacak fırsatlara yatırım yapmayı daha sıcak baktığımızı düşündüğümüzü söyleyelim. Gelin birlikte Nvidia'dan başlayalım. NVIDIA zaten yapay zekanın kalbini çalıştıran işte çipleri üretiyor. Bugün ChatGPT'den otonom araçlara kadar ne varsa hepsi Nvidia'nın CPU'larıyla nefes alıyor. Bu yüzden diyoruz ki yapay zekanın beyni veri ama kalbi işlem gücü. Eğer AI büyüyecekse NVIDIA kazanıyor. GPU talebi arttıkça bu şirket bir adım öne çıkıyor. AI varsa NVIDIA vardır diyelim. Bakın geçtiğimiz süreçteki düşüş hareketlerinde 151 dolardan mesela 84 dolara düşen bir NVIDIA görüyoruz. Görüyor musunuz 2024 Kasım ile 7 Nisan 2025 arasında? Şu an biz eğer yine bu dediğimiz gibi mesela Nasdaq'taki %25'lik düşüş olursa geri çekilmelerdeki pozisyonlar bizim için Nvidia'da fırsat pozisyonları olacağını düşünüyoruz diyelim. Ve gelin AI'yı iş hareketlerine, iş hayatına taşıyan şirketimize geçelim. Zaten hepimizin bildiği Microsoft. OpenAI ile yaptığı milyarlarca dolarlık yatırımla yapay zekayı ofislerin içine soktu. İşte Word, Excel, Outlook artık Copilot ile çalışıyor. Bu şirket yapay zekayı kurumsal dünyanın damarına enjekte etti diyebiliriz. Her yeni lisans, her yeni Copilot aboneliği şirketin kasasına doğrudan gelir olarak dönüyor.
Kısacası Microsoft AI'yı oyuncaktan çıkarıp işletme standardı haline getiren bir baba diyebiliriz. Bakın bunda da aşağı yönlü hareketlerde 350-340 dolarlara varan hareketler bizim için fırsat olarak gelecektir Microsoft'ta. Geçelim verinin araştırma efendisi tarafına, tabii ki de Google. Yıllardır verinin imparatoru işte DeepMind, Gemini, Bard gibi hepsi yapay zekanın bilgi omurgasını oluşturan AI'lar. Fakat bu sefer fark şu, artık AI sadece arama motorunda değil, reklamda, bulutta, YouTube'da kullandığımız her platformlarda var. Yani bu üçü birleştiğinde Google'ın gelir modeli başka bir seviyeye çıkıyor. Kısacası Google elindeki veriyi akılla birleştiriyor. Bu yüzden hala sahnenin en güçlü babalarından biri diyelim ve hisse senedi tarafındaysa 140-141 dolarlar, 160 dolar seviyeleri Nasdaq düşüşüyle gelebilecek bu seviyeler bizler için Google'da da güzel fiyat hareketleri verecek diyelim. Bakın ki 150 dolardan 85 dolara düşmüş, yani korkunç bir düşüş. 240 dolardan 150 dolarlara tekrardan niye düşmesin Google diyelim. Tamam. Şimdi yavru dediğimiz olarak adlandırdığımız yapay zeka projelerine gelin bir birlikte geçelim. İlk önce karşımızda C3 AI, kurumsal yapay zeka beyni, yani enerji, savunma, üretim gibi alanlarda şirketlere özel yapay zeka sistemleri kuruyor. Her sektör için ayrı bir AI beyni. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nden Shell'e kadar, savunmadan enerjiye kadar bütün sahalarda oynuyor. Fakat dikkat edelim, hala karlılık sınavında, yani potansiyel büyük ama hikaye tamamlanmamış durumda. Zaten tamamlandığında AI bu fiyatlarda olacağını düşünmediğimiz, yine yavrular olarak küçük market cap'li çok büyük potansiyel taşıyan kurumsal AI ister misiniz de C3 karşımıza hazır bir şekilde bekleyen şirketlerden bir diğeri diyelim ve 10 dolar ile 18 dolar arasındaki fiyat aralıklarının C3 AI'da fırsat seviyeleri olduğunu, akabininde tarihi yükseklerine 184 dolara kadar uzun vadede döviz bazlı bakın %860'lara yakın fiyat hareketi olduğunu, fiyat hareketi gerçekleştirebileceğini söyleyelim. Şimdi Çin'in yükselen AI çocuklarından biri olan XAO Corporation'a bir bakalım. İşte chatbotlar, sesli asistanlar, konuşma tanımaları hepsi bu şirketin açıkçası oyun alanı diyebiliriz. Eğer sesli arayüzler geleceğin bir dili olacaksa bu şirket bu dilin alfabelerini yazıyor değerli yatırımcılar. En önemli risk jeopolitik dalgalanmalar. Zaten Trump açıklamalarını vesaire biliyoruz. ABD-Çin ilişkileri sertleşirse büyüme sekteye maalesef uğrayabilir ve uğruyor. Fakat doğru rüzgar yakalandığı takdirde Bu şirket küresel sahnede patlayabilir. Neden olmasın? Kendi sitelerini de inceleyebilirsiniz. Bakın 1 dolar fiyatlı olan bu şirket çok yüksek marjlar sunuyor bize. Zaten yani 95 dolarlardan düşmüş. Çok yüksek marjlar. Siz bunu neden 20 dolarlara, 25 dolarlara kadar değerlendirmeyesiniz teknik diplerinde olan bu yapay zeka firmasını diyelim. Sıradaki AI destekli iş pazarı. Artık sadece freelancer değil, kendini geliştirdi. Yapay zeka destekli yaratıcı ekonomi platformlu seslendirme, içerik, tasarım hepsi AI destekli, hızlı ve ucuz. Herkes burada işlerini yaptırıyor. Fakat unutmayalım, kalite düşerse sistem çöker. AI dalgasını eğer Fiverr kendini geliştirdiği gibi fırsata çevirebilirse, avantaja çevirebilirse hem içerik üreticisi hem de yatırımcı çok büyük kazanacak. Bakın Fiverr'da ben açıkçası beğeniyorum. Uzun vadede %1372'lik bize 18-22 dolarlar arasından marj sunuyor Fiverr diyelim. Bakın. Sıradaysa otomasyonun akıllı beyni. Ofiste tekrarlanan işleri otomatikleştiren yazılımlar üretiyor. Yani robotlar sadece görev yapmıyorlar, öğreniyorlar. OpenAI ve NVIDIA ortaklıklarıyla UiPath yazılımları daha akıllı, daha sezgisel hale geliyor. Bu dijital iş gücünün yeni evresi AI artı RPA birleşimi. Yani UiPath'ın büyümesi verimlilik devriminden beslenecek diyelim. Bakın burada da 10 dolar teknik dibimiz olan fiyat 90 dolarla bize tarihi teknik yükseklerini çok ciddi marjlarla gösteriyor diyelim. %452 şu anki fiyatlarından. Sırada ise krediyi yeniden tanımlayan yapay zekanın finans tarafıyla kredi değerlendirmeleri tarafında Upstart Holding'le kredi değerlemesini insan yerine yapay zekaya bırakıyor. Yani artık krediyi bir memur değil bir algoritma veriyor. Ama o algoritma öyle gelişmiş ki birçok bankadan daha az hata yapıyor. İnceleyebilirsiniz. Bu teknoloji eğer başarılı olursa finans sektöründe oyunun kurallarını değiştirecek holdinglerden biri olacak. Bakın önümüzdeki süreçte. Tarih 2025. Tamam. Uzun vadede bakacağız. Şu anki fiyat 49 dolar. Nereden geldi? 24 dolardan. Yani %100'lük bir artış yaptı. Teknik yüksekleri %696 ile 400 dolarlar seviyelerinde diyelim ve Türkiye'de belki şu anda yapay zeka tarafında Amerikan borsası üzerine tek olan bu videoyu çekmiş olalım.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara sizin beğendiğiniz favori baba ya da yavru şirketleri bu şekilde yazabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz yapay zeka destekli şirketleri yazabilirsiniz. En çok oyu alan yavrunun finans modelini derinlemesine inceleyeceğiz diyelim. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.